9. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa 44 cevapları. Sayısal, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa 44 Sayısal, 7, şekildeki ABC dik üçgeninde AB 1 BC, AC 1 BE'tir. BC 4 cm, BE 3 cm ve M, BAC, A olduğuna göre, tana kaçtır? A, 7, 3. B, 7, 2. C, 4 bölü 3. D, 5 bölü 3. E, 2. Cevap, A. 8. Sin 245 tan 260, sin 30 derece, kos 60 derece, kot 45 derece işleminin sonucu kaçtır? A, 9 bölü 2. B, 7 bölü 2. C, 10 bölü 9. D, 5 bölü 6. E, 5 bölü 8. Cevap, B. 9. Yukarıdaki şekil 6 eş birim kareden oluşmaktadır. ABC üçgeninde M, BAC, A olduğuna göre sin A kaçtır? A, 5, 5. B, 1 bölü 2. C, 3, Ö 3. D, 3, 2. E, 2, 5, 5. Cevap, A. 10. şekildeki ABC üçgeninde A, 1 BC'tir. M, BAH 45 derece, M, CAH 60 derece, M, ABC, A ve M, ACB, B olduğuna göre, tan A sin kaçtır? A, 3, 2. B, 3. C, 2, 2. D, 2. E, 3 bölü 2. Cevap, E. 11. şekilde A noktasında bulunan sıcak hava balonu yer düzlemiyle 60 derecelik açı yaparak 2073 metre yol aldıktan sonra 45 derecelik açı yaparak 2072 metre ve daha sonra 30 derecelik açı yaparak 20 metre daha yol alarak C noktasına geliyor. Buna göre C noktasındaki balonun yerden yüksekliği kaç metre olur? A. 40. B. 45. C. 50. D. 55. E. 60. Cevap E. 12. şekilde P, 5, 13. A ve A noktaları birim çember üzerindedir. M, P, O, A, A olduğuna göre sin A kaçtır? A, 5, 13. B, 5, 12. C, 12, 13. D, 24, I, 25. E, 41, I, 42. Cevap C. 9. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Matematik, Fizik, Kimya, Biyoloji, sayfa 44 cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.